Zengin insanların da mı elektriği kesiliyor?
Yandaki evde onlara mı ait?
Sen sus. Tabii ki onlara ait. Yanda iki ev daha var.
Vay canına. Bir evde yaşıyor ve öbüründe parti yapıyorlar.
Ben bir bakayım.
Neden sen gidiyorsun? Mehek'le Dehek varken sana ne oluyor? Zengin çocuklara sadece onlar bakar.
Affedersin. Ama ben zengin çocuklarla falan ilgilenmiyorum, tamam mı? Gündüz vakti burası niye bu kadar karanlık onu merak ettim. Bu çok garip. Her şey kapalı. Bu kim? Elimden kurtulamazlar. Hepsi ölecek.
İntikam. Yılanın intikamı.
Tatlım, beni düşünüyorsun değil mi?
Ne düşündüğümü tahmin bile edemezsin.
Edebilirim. Çünkü benim hayal gücüm çok iyidir. Ah!
Çocukların sizin için hazırladığı bu özel dansı umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Benim çok hoşuma gitti. Ben dans çok severim zaten. Ben her gün kendi kendime dans ederim. Sorabilirsiniz.
Buyurun, lütfen. Başa meyve suyu ikram edelim.
Şarmı?
<laughs> Evet, şarmı.
Saçmalama. Bardağı elinde tutabilirdin. İçmene gerek yok. Dünürlerimiz bizim için neler düşünecek?
Dünür mü? Daha soyadımızı bile bilmiyor. Bu çok mu iyi?
Aman Tanrım.
Alır mısınız?
Olur.
Olur.
Bir şey mi oldu?
Baba, işte evleneceğim kız burada. Bani.
Müstakbel gelininiz burada. Benim Mira ablam.
Saygılar.
Mira, saygılarını sunmak yetmez. Ayaklarına dokun. Hadi kızım.
Hayır, sağ olun, gerek yok.
Teyze, o senin ayaklarına dokunmaz. Çünkü Viranşu Singanya kimsenin önünde eğilmez.
Eğilmesine gerek yok. Ben onun için dua ettim. <laughs>
İzninizle.
Bir dakika, Bay Singania.
Beni çok iyi tanıyorsun. Haklısın, ben kimsenin önünde eğilmem. Doğru. Ama senin önünde eğilirsem bana ne verirsin peki?
Seni lanetlerim. Hem ne zaman öleceğini hiç bilemezsin.
Tatlım. Lokantacıyı özledin mi?
Çok.
Hemen çağırabilirim. Bu arada buradaki bütün yemekler ondan geliyor. İçmek ister miydin? Lütfen al, biraz rahatlarsın. Hadi, lütfen.
Kırıldı.
Ah! Filmin sonunda kahraman kahramanı alır.
Hikayeler değişir ve sonu da değişir Viranshu Singhania. Beklersen görürsün.
Ah evet, bekliyorum zaten.
Ne istiyorsun?
Vay canına. Hiç fena değil. Artık benim varlığımı hissedebiliyorsun. Bir insanı kalbine soktuğunda yapabileceğim şey. Böyle.
Bu ne zaman olur biliyor musun?
Ne zaman?
Biri seni gizli gizli takip edince ve o kişinin niyeti belli olmadığında olur.
<laughs> Yapma Bani Sharma. Tanıştığımızdan beri niyetim belli ve bunu çok iyi biliyorsun zaten. Her neyse, sen benim evimde ne yapıyorsun? Kaçırdığın şeyler için çok mu üzüldün yoksa? Yani kocaman bir ev, zengin bir koca ve Singhania ailesinin bir üyesi olma fırsatı. Bunların hepsi senin yerine ablanın oldu. Tatlım. Hala vaktin var. Nişan daha olmadı. Bana evet diyebilirsin. Mira üzülmez. Kötü de hissetmez. Gerçekten istemiyor musun ha? Aa, tamam. Dur biraz, dur, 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 dur. Yoksa sen buraya benimle ilgili bir şeyler öğrenmeye mi geldin? Karanlık sırlar gibi mesela. Düğünü iptal edecek bir şeyler. Ha?
Demek ki benim bekar kalmamı istiyorsun. Kendin için.
Hayır. Öyle bir şey yok. Ben aslında senden nasıl özür dileyeceğimi düşündüğüm için geziniyordum. Kafamda plan yapıyordum.
Ne?
Seni yanlış anladım galiba. Çok özür dilerim. Mira ablam için mükemmel bir adaysın sen. Hem eğer ablamla evlenirsen biz de bir şekilde akraba olacağız, değil mi? Yani benim eniştem olacaksın, öyle değil mi?
Neler diyorsun sen?
Neden olmasın? Sen demiştin ki bir erkek sadece sevdiği kadınla evlenirmiş. Yani ablamın müstakbel kocası ayakkabılarını benden sakla. Çünkü benim niyetim çok belli. Ayakkabılarını ben çalacağım.
Nasıl yani? Ben şimdi ne gördüm ki? O da neydi?
Ne yapmalıyım? Ne yapacağım Tanrım? Bu ne cüret?
Sırtındaki ipler açılmıştı. Bunu kimsenin görmesini istemeyeceğinden hiç şüphem yok.
Neyse ne. Senin yardımına ihtiyacım yok.
Yok mu? <laughs> Hadi ama. Bir anda Mira'nın kısmetini kıskanmamaya başladın ha? Ve onunla evlenmemi istiyorsun. Yardıma ihtiyacın yok, beni affettin. Bir anda ne oldu da fikrin değişti böyle? Başka şeyler için benden yardım almayabilirsin. Bunu anlayabiliyorum. Ama bunu yapman lazım. Gel de şunları bağlayalım. Hadi hadi.
Çek ellerini.
Burada ne işin var? Bugünkü yemekler sendendi. Evet. Çık dışarı. Burası sana göre değil.
Jay'in yeri burası. Benim yanım. Aynı şekilde senin yerinde Mira ablamın yanı. Az önce bana soruyordun neden senin için mutlu olduğumu ve hiç kıskanmadığımı. Senden özür dilediğimi de söyledim ve Mira ablamla evlenmeni çok istiyorum dedim, değil mi? Bütün bunların sebebi Jay. Çünkü Mira ablamla evlendiğiniz gün biz de aynı yerde Jay ile evleneceğiz. Ne oldu? Bizi tebrik etmeyecek misin? Enişte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.